Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Mehmet Ali şu an yanımda yok. Tek başıma video çekeceğim. Herhalde FIFA mobil uygulaması nasıl indirilir? Bu çok güzel ve kaliteli bir oyun. Şimdi Google'a giriş yaptık. Uygulamayı buradan indireceğiz. De. Mesela arkadaşlar nasıl indirileceğini göstereceğim. Sonra tabii ki bizde olduğu için Aptoide'de app yazacağız ve bunu basacağız. Sonra bastık. Biraz bekliyoruz. Ve açılıyor sayfa. Ve Aptoide'yi kur yazıyor. Ona basıyorsunuz. Ben kurdum. Yani daha doğrusu Mehmet Ali kurmuş. Yani var. Aptoide'yi kurmuş. Biz Aptoide'yi kuralım. Böyle dosyalarımdan indirme geçmişinden app yazalım. Çıkar. Apto yazalım. Çıkar. Sonra cihazınızda kuruyorsunuz bu uygulamayı. Bizde var zaten. Şimdi böyle bir şey çıkıyor. Bilinmeyen kaynakları açıyoruz ve kuruyoruz uygulamamızı. Uygulama yüklendi. Herhalde yükleniyor arkadaşlar. Bu oyun internetli, o yüzden evinizde internet olması gerekiyor. Eğer evinizde internet yoksa indirmenizi tavsiye etmem yani. Oyun açılmaz. O yüzden indirmenizi tavsiye etmem. Gerçekten normalde gerçekten çok isterim. Size bir de başka bir şey daha göstereceğim Aptoide kurulduktan sonra. Tamam. Bakın şöyle bir şey var. Mesela bu oyun şu anda Google Play Store'da yok. Neden yok? Çünkü daha çıkmadı. Aptoide uygulamamıza giriyoruz. Açıyoruz. Giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde açılıyor. Uygulama, Aptoide uygulaması. Böyle biraz bekliyoruz. Böyle oluyor, olabilir hatalar. Şu an açılıyor. Açılıyor arkadaşlar. Biraz zor açılabilir. O yüzden biraz dikkatli olalım. Dikkatli olalım ne ya? Biraz saçma konuştum ama. Şimdi böyle bir şey çıktı. Hemen çıkıp bunu şöyle şöyle kapatıyoruz. Ve Aptoide'ye tekrar giriş yaptığımızda İptal dedi. Yeni sürümünü de kurabilirsiniz. Alta geldiğimizde FIFA Mobil Futbol uygulaması çıkıyor. Link Aptoide'yi indirme linki açıklamada olacak. Mehmet Ali'ye veriyorum ben. Mehmet Ali de yanımıza geldi. Daha iyi oldu. Aşağı indiğimizde FIFA Mobil Futbol yazıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şimdi geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada FIFA Mobile Football yazıyor arkadaşlar. O zaten FIFA 15'in ilklerinde çıkar. Baran'ın şu an video çekiyormuş.
Daha sonra çıkan.
Ben de sonradan geldim. Burada gördüğünüz gibi FIFA Mobile Football'a basalım arkadaşlar. Şu an bekliyorum. Bekliyorum şu an internetin hızlı çekmesi için.
Arkadaşlar gerçekten lisanslıdır. Lisanssız değil. Oyunun başka yaması falan değil arkadaşlar. Direkt FIFA Mobil Futbol uygulaması indiriyoruz. Kuruyoruz, açıyoruz ve
Arkadaşlar siz buna şey yapmayın. Arkadaşlar ben şimdi burada bayağı yavaş olduğu için internet daha yükleme yapıyorlar çünkü. Siz burada kura basıyorsunuz. Orada kur turuncu bir kutucuk içinde kur yazıyor arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. O 0, 1, 2, 100 oluyor arkadaşlar. O da dosyalarımdan kuruyor nedense. Öyle kuruyormuş. Ben de zaten öyle yapmıştım. Arkadaşlar kur dediğinizde ileri ileri kur diyorsunuz dosyalarımdan da. Ben çıkacağım şimdi zaten. Aptoide'yi sileceğim ben. Yükledikten sonra sildiğinizde şey yapmanıza gerek yok yani. Silebilirsiniz Aptoide'yi. Gördüğünüz gibi FIFA Mobile olacak arkadaşlar dosyanızda. Girdim ben şimdi FIFA Mobile'e. Gördüğünüz gibi internetli bu arada dediğimiz gibi oyun. Ben
biraz bir oyun içeriklerine göz attıktan sonra videoyu bitirelim.
Baran dedi yani <laughs> ben gelmeden önce. Önce bir gösterelim ya Baran. Oynamak için dokun diyelim. Misafiri tıklayın arkadaşlar.
Ve oyun kesinlikle açılıyor %100. Bir maç yapalım istiyorsanız. Nasıl maç yapılıyor? Prosuna bırakın, ben proyum.
Turdan çekilindi diyor. Devam et diyelim ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle atak moduna girip kayıp memo yazdım gördüğünüz gibi ismimi. Böyle isimlerinizi atak moduna giriyorsunuz arkadaşlar. Ligdelisiniz. Ben mesela Real Madrid'le bir maç yapayım. Arkadaşlar bu arada bu şey online maç. Atak diyelim, seçelim. Burada istediklerinizi seçin arkadaşlar. Giriyor şu an. Bir maç yapalım biz. Aynı FIFA 15 ya hiç aynı FIFA 15 yani. Sprint koş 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 adım. Hadi be adamım koş. Şöyle koş.
Tamam, biraz arkadaşlar kötü oynayabilirim. Ben de zaten yeni yüklemiştim bu uygulamayı. Podolski. Piotrowski'ymiş arkadaşlar, pardon. Çok değişik isimler falan var. Nereye atıyorum ben de ya? Bir tane gol atacağım. Ah be, yine vurdum. Pardon, özür dilerim. Biraz kötü oynuyorum. Koş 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 koş, hadi be koş.
Yok şey yapsam.
Pas vereyim şuradan. Şut. İşte böyle bir gol yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane gol attım. Piotrowski diye bir adam attı. Ben buna Podolski diyeyim. Zaten sarışınmış o da. Podolski diyorum ben buna. Bu benim adamım olacak artık. Koş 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 hadi be.
Bizim çikolatamız.
Kim Ho Nam diye bir isim çok saçma gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden özür dileriz. Lan.
Çikolata.
Oo, arkadaşlar böyle bir gol yok.
Ya. Yani
Piotrowski ile attım galiba yine, yani Podolski ile. Arkadaşlar şurayı bir izleyelim. Bekleyin. Nereden attım bakın. Bakın nereden atıyorum. Bekleyin. Buradan yakından da göstersin. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, tam çok yani korner bir alakası falan yok ama bakın nasıl attım yani. Gösterdi zaten orada. Korner olduğu yerde attım gördüğünüz gibi. Koşuyorum şu an. Koş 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 koş. Şut. Ya ne yaptım ben ya? Neyse. Evet. Koşuyoruz. Desmond. Pas. Çok fazla pas verdim. Çikolatalı. J. Oha lan, ne oldu? Korner. Böyle basılı tutarak atalım kornerimizi. Ya çok sert vuruyorlar ya bunlar. Şu an defans arkadaşlar gösteriyor oyunu. Benden bu kadar. Gördüğünüz gibi yendim. Daha ben size özelliklerini göstereyim. Benden bu kadar arkadaşlar. FIFA 15'in öğretici sürümü yani. Bu Play Store'da yok. Aptoide'de de normal önceki oyunları indirebiliyorsunuz yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atak modu. Liglere girebilirsiniz. Takımınızı değiştirmek istiyorsanız, yanlışlıkla bir takım yaptınız mesela. Şurada pardon arkadaşlar. Şuradaki 3 tane nokta var. Ona basıyorsunuz. Sonra arma seç diyerek oradan logonuzu seçebilirsiniz. Ben mesela Kayıp Memo yaptım. Benim takma adım normalde Kayıp Balık Memo. Ama kısa olsun diye ben Kayıp Memo yaptım. Galatasaraylıyım bu arada. Benden bu kadar. Böyle girip bir tane takıma oyna diyerek girebilirsiniz arkadaşlar. Like atmayı
bizden bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
ve bir de arkadaşlar sosyal medyada paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar.